Selamlar arkadaşlar ve bugün de sizlerle e, bir iyi haberimizi vermek istiyoruz. Şu an e, şahsen şöyle söylemem gerekiyor. E, arkadaşımın e, durumu şu anlık itibariyle gayet iyileşmiş. E, sadece e, biraz hastanede kalması gerekiyormuş. Böyle bir haber aldık ve şu anda bilgisayarım aracılığıyla e, kendisinin telefonuna bağlandım ve şu an kendisini oynarken e, izleyeceğiz. Kendisi yarı A D C, e, yarı büyücü main'li olmasına rağmen şu an e, sadece tek anlaştığımız A D C oynayacağını söyledi bana. Biz de bakalım maçını izleyip değerlendireceğiz. E, ekranı inşallah düzgün çekiyordur program. Öyle düşünüyorum. Yani e, herhangi bir şekilde kırpma falan yapmayacağım. Olduğu gibi maçı seyretmeye çalışacağız şahsen. Kendi tercihine göre şu an kulaklıktan kendisiyle konuştuğum için e, sesini veremeyeceğim maalesef. Kusura bakmayın. Ama e, yakın bir zaman içerisinde kendisiyle bir video çekeceğim. Bunun da bilgisini vereyim. Kendisinin e, bir yan hesabı olduğunu söylemişti ama e, askıya alındığını görmüş e, başka bir kullanıcı tarafından. Geçici bir süreliğine e, devre dışı kaldığı için e, kendisine başka bir hesap açtık ve kendisi de e, şu an benim ilk kurduğum, kendisine hediye ettiğim e, bir hesapla oynamak istiyor. Ve ben de dedim ki o zaman bu hesapla oynayabilirsin. Bize de e, iyi olduğunu tekrardan benim izleyicilerime göstermen için de bir fırsat olsun diye düşündüm. Bakın karşısında e, Brody var, Martis var, Farsa var, Atlas var, Gusion var. Yani karşıda şu an toplamda üç A P, iki A D var. E, Hanabi'yi seçmesinin sebebi ise de kendisi sürekli saldırı hızı kastığı için rakibi hızlı bir şekilde eritebileceğini, Atlas'tan da kaçabileceğini bana söylemişti. Bakalım kendisini de izleyip göreceğiz. Şimdi e, yukarıya gidecek. Bakalım ne olacak. Mid'den bitirin diye yazı yazmışlar. Anlamadım ama e, kendisine e, yazıyla iletişim kuralım diyelim burada. Tamamsa eğer e, kendisine söyleyeyim ki eğer e, bizimle iletişim kurmak için yazı yazmak istiyorsan bir iki defa base at bizim için.
Yalnız değilim.
Tamamdır. Bakalım göreceğiz. Şimdi e, koridoruna neden gitmedin diye sormak isterdim de şu anda gözünü de bozmak istemiyorum kendisini. Bakalım ne yapacak. Oo, güzel girdi. Hadi. Atlas'tan beleş, beleşten bir kill çıkaracaksın hadi. Oo, güzel. Asistini de aldı gayet. Gusion'u bozar dedim de bozamadı. Neyse bakalım ne yapacağız. Şimdi aş bakalım yukarıya gidiyor. Yukarıya yukarıya aynen. Minyonlar itmeye başladı. Kendisi daha iki level olamadı. Dakika bir bayağı bir minyon dalgası kaybetti ama tekrar freezelendi kulesi. Şu an bir bakalım. Minyonları temizliyor. Aşağıda Atlas'la Farsa şu an kapışıyorlar. Bizim takımda. Bizimkisi gidiyor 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 ama Ah be, yanlış yere attın. Keşke doğru yere atabilseydin onu da. Ah be, o çekebilseydi çok güzel olurdu aslında. Aha, güzel bir fight. Ay, ilhamı da açtı. Vur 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 vur, çok güzel vuruyorsun. Ah be, fiske atıp kaçtı ya. Olmadı o. Niye olmadı?
Bazen kazanmak
Yapma ya. <laughs> Yapmasaydı keşke öyle bir hata ya.
artık daha iyi anlıyorum.
İlham gitmesi çok kötü oluyor bazen Hanabi için. Yani normalde garanti killer için açılması daha mantıklı ama bir bildiği vardır diyelim. Oynama stratejisinden anlayacağız bunu şimdi.
Birlikte ilerliyoruz.
Şu an midde üç kişi var abi.
Hiçbir zaman İnan bana neye layık olduğumu
Bakalım. Bu fırsattan yararlanıp ne yapacak? Kuleyi mi itecek yoksa fight'a mı gidecek? Bir bakalım. Çok güzel. Brody middeyken hazır. Kuleyi yarmayı daha çok uygun gördü şu anlık. Oo, çok büyük bir konumda kaldın. Bu olmadı kanki. <laughs> Gene dışarı attın. Niye atıyorsun ya? Ya tamam, girmeyeceğim, <laughs> girmeyeceğim.
rakiplerimi asla unutmayacağım. Onlardan
Ama ne bileyim, bana komik geldi ya. Bu arada sen Hanabi'yi e, bayağıdır oynuyordun bildiğim kadarıyla. Bütün kostümlerine kadar almıştın. Hesabın ortalama ne zaman süre tekrar açıklanacak? Onun bir bilgisini aldığında, B S attığında cevap verirsin bunun için bize. Biz öyle diyelim. O, o, o arkanda, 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 çık çık kanka, çık çık. Aman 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 aman. Neyse Allah'tan e, Q'su var da kaçabiliyor oradan. Aman aman aman. Sakın ölme, sakın ölme. Bizim Franco'dan herhangi bir işlem yok. Of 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 of. Vurma vurma vurma. Ölebilirsin bak, girme bence. Girme bence. Atlas da var. Ultisi de olabilir. Oy! <laughs> Bir de gülümseme atıyor. Şuna bak. Olur mu öyle şey ya? Bu, ben e, kendisiyle girmememin sebebi ise de arkadaşlar şu anlık ben de e, başka bir işlemlerle uğraşıyorum. O yüzden giremedik kendisiyle. Hastaneden çıktım. E, kendisine bizzat telefonu bıraktım. Bir süreliğine. O yüzden yani oynamaya çalışacak bakalım.
Rakiplerimi asla
Eski halinden eser yok hala. Güzel güzel oynuyor vallahi. Hesabı açılınca beraber videosunu da çekeceğiz sizlere. Eğlenceli bir video olsun diye. Güzel güzel. Şu an kaplumbağa var kanka. Bence e, gidebilirsin istersen oraya. O Franco'nun oku nereye atıldı <laughs> öyle? Ay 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 ay, oraya gitmeyelim. Bence oraya gitme gitme. Fight yapma, fight yapma. İlhamın yok gerçi ama. Şöyle tararsın. Aynen aynen aynen. Süper süper kanka. Devam devam. Aldın o kill, aldın <laughs> aldın. Ah, Franco aldı ama bu sefer de ya. Olmadı ya. Olmadı.
Tıpkı
Neyse olsun bakalım.
paralel çizgi gibi.
Şöyle güzel güzel kuleleri temizle kanka. Ama kaplumbağa var. Bizim Kirer kaplumbağayı alabilecek mi diye düşünmüyor değilim. Oo. Aha alırsın onu da kanka. Hadi. Süpersin be kanka. Tertemiz tertemiz. Güzel oynuyor kızım ya. Bence girme oraya. Ulti atabilir. Q'nu attın çünkü gördü o. Ama ilhamım var. Eğer bir...
Hiçbir zaman göründüğü kadar uzak.
Aha! Güzel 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 diyeceğim ama ay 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 ay. Girme bence, çık oradan bir an önce. Çık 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 çık. Ay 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 ay. Aha tamam, Brody öldü. Dal ona, dal dal. Ölür o, ölür. Ölür. Rahat rahat ölür o. Vur vur vur. Çok güzel kanka. Ölmeden <laughs> tertemiz killleri alıyorsun. Helal olsun valla. Valla hiç formunu düşürmemiş. İnşallah tekrar düzenleme olduğu zaman kendisinde. Aman sinyalim kesildi. Dur ya, bir bağlanamıyorum dur. Aa öldün mü? Hayda. Nasıl öldün ya? Ha tamam. Mesaj gelmiş arkadaşlar kendisine. Gerçi ben de bakın gözükmüyor. Sadece e, oyunun kaydını görebiliyorum buradan sadece. Ama bildiğim kadarıyla yani onları da görmem lazım. Herhalde sadece oyun programını mı açık bıraktın o sahnede? Eğer öyleyse base base yap bir.
Gücü körü körüne arzulasam bile bu seni sadece
Tamam, anladım. O zaman e, devam edelim bakalım nasıl oynayacaksın. Tekrar devam edelim. Bu arada arkadaşlar eski e, bir Hanabi oyuncusu kendisi. Aslında Angela, Lolita ve Hanabi oynuyor kendisi. Sadece o civarlarda onu e, karakterleri seçti kendine mainledi ama genel olarak da oynuyor tabii ki diğer karakterleri. Şu an fight var midde. Midde fight var. Oraya gidersen kill alabilirsin ama kulenin de vermek istemiyorsun herhalde. Bir türlü çıkmıyor. Yani normalde zaten bir A D C'nin yapması gereken fightlara katılmak. Şahsen benim göz, gönlümde o var. Aha yine güzel bir pozisyon yakaladın. Helal olsun be. Helal olsun. Bakın kız dediğin işte bu şekilde oynayacak. Gördüğünüz gibi yani ben normalde o kadar konuşurum söylerim ama arkadaşlar şöyle bir şey vardır. Eğer oynamasını gerçekten biliyorsa alması en mantıklı seçeneklerden bir tanesidir. Bakın oynayan belli ediyor kendini zaten. Şöyle zaten oynama tarzından görüyorsunuz. Şu an yukarıda bir fight var. Keşke oraya gitsen aslında ama güzel olurdu ya. Aa seni izlemeye gelen biri olmuş. <laughs> Harika olmuş diyor. Bu arada eğer arkadaşlar istiyorsanız artık eskisi gibi o da e, yayın açmaya başladı. İzlemek isteyenler bu hesabı direkt girip şey yapabilirsiniz. Aa, yan, geç attın ama onu. Onu çok geç attın kanka ya.
Martis kasarsa yalnız düşebilirsin ha. Bence kasmadan düşmen lazım onu. Mantıklı mı sence şu an onu çıkman ama? Sen bilirsin yine de. A D C main'li olan sensin. Ya <laughs> edemez. Dur bakalım. Yukarıda Brody var. Martis'in canı az ama o base atmıştır bence. İstiyorsan bir yukarı git kanka. Daha rahat alırsın orayı. Bakalım ne yapacak. Şu an kuleyi de vermek istemiyor arkadaşımız. İlhamı da dururken Brody'yi bile kesebilir aslında, biliyorsunuz mu? Bir keserse güzel olur aslında. Aa, yakalayacağım mı lan? Mesaj mı geliyor sana gene? Herhalde geliyor. Ben anlamadım bir türlü. Gördüğünüz gibi Hanabi de bakın amblemi bile yok arkadaşımızın ama görmüş olduğunuz gibi bayağı bak bak midde gene olaylar var bak şu an. Ben ses alıyorum, buradalar. Aşağıda kim var? Ruby var değil mi? Martis'i alamazsın ki kanka. İyi ki yukarıda değil misin ha? Gusion falan var. Olamaz mısın yoksa? Aha, saldırı hızı itemini de bitirdi. Hadi bakalım. Ama Q'un yok. Q olmadan bence girme. Oo. Farsa'dan süper bir hareket. Gene bir kill. Helal olsun kanka. Güzel bitiriyorsun ha. Adamları alma stratejin güzel. Gusion ne yapıyor aşağıda? Base'e kadar gitti. Base'de gitti, kendini öldürttü lan. Allah Allah. Aha. Tertemiz kanka hadi. Aa, sana düşmedi o ya. Düşseydi güzel olurdu aslında, biliyorsunuz mu? Alabilme şansı vardı. Şu an mavi var gerçi. Maviyi alabilir miyiz bakalım. Ama yukarıyı yarıyorlar kanka. Gözüm haritada olsun <laughs> bence. Koridoru yararlarsa oyun bitecek. Maviyi aldın da. Bakalım ne yapacaksın. Bayağı yardı bence. İstiyorsan yukarıyı biraz yarman lazım. Yukarıyı yarsan aslında güzel olacak da. Burada kimse yok kanka. Bence koridoru it it. Koridoru it. Vurman lazım herkese çünkü. Bayağı hasarım var şu an. Saldırı hızın da var. İlhamla da içeriye girip saldır kessen adamları daha güzel olacak aslında. Hadi bakalım. Yukarıdan güzel itiyorsun da inşallah birine çatmazsın şurada.
Of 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 oy. Ulan adamı tek yakaladı, tek lan. Tek bildiğin tek yakaladı adamı. Rahat rahat da kesiyor üstüne. Şu kuleyi de alsan aslında güzel olacak da. Yukarı geliyorlar bence. Yukarı, evet evet. Yukarı geliyorlar. O yüzden sen bir çık oradan, çık çık. Q'yu atmasaydın keşke ya. Arkadan dolanabilirler.
Kazanmaya odaklanmanın beni geri düşürdüğünü geç olsa da fark ettim. Aceleye gerek yok.
Uf. Pharsa geliyordu var ya. Bakalım ne yapacaksın. Kanka elim Hanabi'ye çok yatkın gerçekten de. Biz hiç oynamadık ki düzgünce. Of of oy oy oy. Ay gene topladı, gene topladı. Aman aman orada. Ultiyi bozdu. Dal kanka, dal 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 dal. Tüh be, İlham'ın çöpe gitti. Gayet güzel vuruyorsun şu an. Q'yle vurman daha mı mantıklı oluyor kanka ya? Ben şey yapamadım. Kuleyi vurdun da. Ah be. Çekebilseymiş o Franco gene kesermiş aslında, bak bak. Can yenilemeye bak abi ya. Amblemi yokken bile nasıl tertemiz oynuyor. Umutsuzluk mu? Ulan umutsuzluk mu bitirdi? Eyvah eyvah. Temizle temizle kanka. Her şeyi temizle. Her şeyi almaya çalış. Bak Lord var. Lord'u da alabilirsin aslında ama. Lord'a girmek pek mantıklı olmaz bence. Dur dur. Aynen aynen aynen. Hiç Lord'a girme bana kalırsa zaten.
Onlardan çok şey öğrendim.
Takım olmadan girme bence. Atlas matlas gelir sonra seni keser. Ay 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 ay. Ay. Çok kötü içeride kaldın. Q'yu çok geç attın ama orada. Erken atmış olsaydın belki ölmezdin ha. Ben eminim. Uf. O arada senin ölmen sadece kötü olmuş ya. Çaktırmadan niye izliyorum diye bakıyorsun ya. <laughs> Daha yeni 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 merak etme. İnşallah yakın zamanda e, seni oyun izleyen kişiler olur inşallah. Buradan e, dediğim gibi eğer izlemek istiyorsanız ne yazmış lan o? Karşı takım sizde harbi botsunuz kankalarım. Ne alakalı? Öyle bir şey mi var? <laughs> Arkadaş kendisine bir bakmak isteriz de hiç bakmak istemiyoruz gerçi, değil mi? Oo, skorlara bak diyor bana. <laughs>
Korku, insanın aklını en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar.
Evet mantıklı gerçi. Gerçi mantıklı da dur bakalım. Gusion'a mı bakayım? sıfır on bir. Eyvah eyvah. on bir. En sevdiğim skorlardan bir tanesi. Bir Gusion'un bu şekilde oynaması.
Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin.
Oy oy.
Artık daha iyi anlıyorum.
Of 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 of. Dal dal dal, kesersin onu, kesersin. Ah be, onu kaçırmasan güzel olurdu da. Yavaşlatması yok kanka onun. Hadi git vur. Hadi be. Bu maçı alırsın kanka sen. Vallahi alırsın. Ama bana kalırsa dur. İlk önce girme girme. Bence maviyi al, mavi. Kanka maviyi al, mavi.
Rakiplerimi asla onlardan çok şey öğrendim.
Şöyle git temizle hemen orayı. Sonra Lord'a girersin zaten. Hatta Lord'u gidip kendin kesebilirsin ha. Git kes istiyorsan. Heh. Git kes bakalım, kesebilecek mi? Dene dene. Köşeye mi çekeceksin? Çek bakalım diyeceğim de köşeye çekmem pek olmadı oraya. Boş ver boş ver. Gitti o, o. Takım uyanmadı çünkü.
Bütün yerliği tıpkı hiçbir zaman
O yeme yeme onu. Girme girme. Of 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 of, ne vuruyorsun kız? Parsa gelmiş ya. Bak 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 bak. Takımda ya tamam kanka sen oynuyorsun da tek. Ne, ne, ne diyebilirim ki? Ben olsam belki bir şey yaptırırdım da sana ama ben yokum ki. Ben ne yapabilirim orada ya? İnşallah yakın zamanda beraber bir video çekeceğiz seninle. İzleyenlerime göstermek istiyorum. Oha kesti. Lancelot'u gördün mü? Kesti bildiğin düz kesti. Full build onun bayağı. beş yüz seksen üç A D güzel güzel. Ama o Martis seni çok bozuyor kanka ya. Aslında onu bir indirmeye çalışsanız var ya çok güzel olacak aslında. Onu bir kesmeniz lazım.
Kabuslara teslim olmayacağım.
Lord'a gitsem mi aslında? Orada çok fight olur gibi ama. Of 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 fight'a bak. Aa geldin kanka. Yanlış attın kız onu. Ay cana bak. Çık çık. Kesemezsin yoksa.
Sadece kazanmaya odaklanmanın
Abo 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 aşağıdaki milyonlara bak. Gitmek vardı oraya biliyor musun şu an?
gücü körü körüne arzulasan
Çekemiyor ki Franco. Franco da çekmeyi beceremiyor. Oo, Farsa vurmaya başladı kanka. Nasıl keseceksiniz onu artık ya? Full focus sanalar. Abo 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 abo.
Abo. İmkanı yok ki. Senin oradan çıkmana imkanı yok kanka. Her şeyini attılar sana var ya. Her şeyini attılar ya. Tüh. Olsun ya, boş ver. En azından denedin. Ne yapabilirsin ki ya? Sonra o tek başına oynamanın zorluğu da o, doğru. Ama ne bileyim. Rakip satmasına rağmen yine de kaybediyorlar yani. Hasarın sende olduğunu bile bile niye illaki şu Lancelot'u şey yapmaya çalışıyorlar, onu çözebilmiş değilim. Lord'a girmişler. Yukarıdan minyon da itiliyor bak gerçi aslında. Yukarıdaki minyonları da hesap edersek. Lancelot bilmiyor bana kalırsa. Lancelot bilse aslında belki diyeceksin. Ne yapacaksın bakalım. Bir daha izlemeye başladık seni. O Martis çok zor ya. Kestiler gerçi Martis'i diyeceğim de yok, kesemediler. Oy, yakaladım var ya. Dur dur. O içeriye girme gibi bir olay yaparsa. Gitmedi kanka o.
Sahibinin en yakın yoldaşı.
Mid'den it bence, bitirirsin ya. Vallahi mid'den ittir. Sopunu at. Kanka bayağı fazla vuruyorsun sen ya. Uf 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 vur vur vur. Git kuleye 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 vur. Kanka kuleye vur. Ya minyon mu yok? Allah kahretmesin.
Çiçek açmak için yok Hanabi.
Minyon yokken de çekemezsin ki. Abo. Kanka bir fırsatın var. Onu değerlendirmen lazım şu an. Bu minyon dalgasıyla bitti bitti.
En yakın yoldaşı.
Ay! Bir kişiyi çıkardın da oradan. O olmadı işte. Kanka canın yok. Bence girişme. Çok zor kanka. Bu maç çok zor senin için bana kalırsa. O ne be? Farsa'ya bak. Nasıl geliyor? Farsa'ya bak.
Yanıp tutuşanları üç ırmakla
Kanka çok zor ya bu maç. Nasıl bitireceksin onu merak ediyorum şu an. Lord'u bizimkiler almış tamam. Kanka paraya pek ihtiyacın yok aslında ama sen bilirsin yine de. Oy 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 arkandan gelmişler, arkandan gelmişler. Oy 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 oy. Neyse takıldı biri. Oy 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 oy. Ne Vurdun kız. <laughs> Ne vurdun be? O nasıl vuruştu? Allah rızası için adamları var ya, felaket yaptın.
Korku insanı ve en dipsiz.
<laughs> Eyvah. Git Brody'yi de kes. Hadi. Kesersin kanka, vallahi kesersin. Uy, dokundurdu, vallahi dokundurdu. Vur vur. Oy! <laughs> Vallahi güzel vuruyorsun be. Allah'ıma şükür. Son anda comeback dediğim bu olur işte ya. Minyon itsen aslında güzel olacak. Şu middeki minyonları itebilirsin ya. Gusta var ya. Hazırda fitliyor. Lancelot da çalma niyetinde ama ha. Öyle böyle değil.
Layık olduğumu biliyorum.
Minyon, bir tane minyoncuk var. Onu da tutar mıyız bilmiyoruz. Oy, oyunu da bitirdi. Ultiyi atarkenki şekline bak. Oo, vallahi güzel oynadın kız. Ben beğendim şahsen. Şimdi şeye getir. Ee, ne kadar hasar vurduğunu da göster bize. Oo, otuz yedinci M V P. Güzel oynamışsın. on iki nokta bir almışsın bir de. Güzel güzel. sıfır on altı, dört on iki, iki on bir, dokuz altı, on beş yedi. Yani gayet iyi oynadığını gösterdi bize. Hasar metnini bir gösterir misin? Üf. Ya bütün kuleleri sen açmışsın desem yeridir aslında. yüz on k hasar atmış arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve, e, sizlere, e, böyle bir video tatmak istedim. Arkadaşımın hatırına bu sefer de oynarken, e, videosunu çekmek istedim sizler için. Valla ne diyebilirim? Gerçekten, e, eline sağlık diyeyim senin. Sen, e, zaten geldiğin zaman, e, bir videomda kendini anlatırsın nasıl olduğunu, iyi olduğunu filan göstermen amacıyla. Daha da söyleyeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Kendisine de geçmiş olsun dileği atmak istiyorsanız bu videonun altına yazabilirsin. Her bir like kendisine geçmiş olsun dileği de sayabiliriz aslında arkadaşlar. <laughs> Öyle diyebiliriz. Daha farklı söyleyeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.